Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, videoda sesim pek çıkmıyor, ondan dolayı kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Montajda yani video çekerken onun kendi ses kaydımı çok az düşürmüşüm. Kusura bakmayın. Çok uzatmak istemiyorum. Hadi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da FPP modu ve nasıl hızlı dürbün değiştirilir onu göstereceğim. Uygulamamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle çizeyim arkadaşlar. Şu. Lan bunu niye pembe çizdim? Neyse arkadaşlar, şimdi Wolf Game Booster'e basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar PUBG Mobile. <clears throat> Sonra tabi burada Lite var. Biz her zamanki gibi. Ondan sonra 60 FPS. Arkadaşlar, ben bunu önceden değiştirdim. Siz 60 FPS diyemedim. Onu yapacaksınız. Unutmayın. Ondan sonra buradan çöp kutusuna basıyoruz herhalde. Yok, kaydet diyoruz. Aynen. Ok diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> bekliyoruz. Şu an arkadaşlar şurada pembe mor gibi bir şey var. Şurada. Siz hangi renk gözükür bilmiyorum ama orada bir şey var. Kaydet diye bir şey. Ona basıyoruz. Yükleniyor. Diyemedim. Yükleniyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ve PUBG'ye giriyoruz. Arkadaşlar, benimki biraz geç girebilir. Ondan durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim.
First point for the red team.
Şunu bir şey. İşte umuda gidiyoruz. Birinci nesil aldı. Kar 98 lendi. Nasıl kaçıyor lan, ben anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi geçen. Birader sen nasıl bir insansın ya? Bekle. Bekle birader bekle. Bekle birader bekle. Şimdi sen köyüne yallah. Birader sen burada ne yapıyorsun? Ya botsun ya. Hepiniz botsunuz oğlum. Babanız gelsin ya. Sen sensin birader. Birader dur dur dur. Tamam, sen bot değilsen bu bot.
Killing spree for the blue team.
Ha.
The blue team streak has just been put to an end.
Bot dediğim adam benim olsun. Benim Kar 98 falan nefret ederim. Bug'a girdik ya. Arkadaşlar ve arada bir bug'a girebiliyor. Ama arkadaşlar bu mod çok güzel, yani çok beğendim. Bence yani siz de böyle bir şey FPS işte adam Unutmayın. Bu moddan oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli ve zevkli birader. Bak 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 bak. Ne? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bilmem. Bilme zaten. Yani dediğim gibi arada baba giriyor.
Killing spree for the red team!
Uzi'yle öldürüyor. Ama Uzi'yle öldürmüyor. Ölüyor. Tek atarlar. Evet gelin birader. Sen adam mısın diyecektim ki tabii tek atmayacağım.
The red team's streak has just been terminated.
Bunların bagalar. Böyle bir de ben bir de böyle oynayacağım bakayım. Beni öldüremezler belki bunlar. Ve arkadaşlar ben demiştim dürbün açma şeyimizi yapacağız karakter gibi. Böyle vuramıyoruz anladım ki. Dürbün açma, hızlı dürbün değiştirme, dürbün açma dürbün değiştirmeyi gösterecektim ama onu yapamadım yani. Belki onun için ayrı video çekerim veya kısa yani. Tabi uzun yani şimdi onunla ilgili 10 dakika çekilmez. Onun için kısa bir video çekerim. Güzel bir like gelirse tabi. Kötü bir like gelirse niye çekeyim? Siz çeker misiniz? Birader sen hayırdır? Bir dakika, tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Diyorum ki bir saniye, tamam bir saniye. Bu bir. Şimdi
The red team is in the lead.
bu iki. Duydum ki olur diyor. Bekle birader, birader. Birader ya. Sen hayırdır birader. Kafanız gelsin oğlum. Şurada mı? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hayır. Dur yapma. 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 Niye yaptın? Niye yaptın ya? Oğlum bizi yeniyorlar. Ama böyle oynamak zor arkadaşlar. Bakın böyle oynayayım bir de. Bak böyle hızlıca öldürürüm mesela bunları. Gördüm ki aynen bunlar proymuş. Bunlar bizi öpermiş. Ama yine bakın böyle daha iyi oynarım. Elit dansına bir dakika. Elit dansına girelim böyle daha güzel oynanıyor. Yani öyle şimdi öyle de oynanıyor. Bak farklı olmazsa arada bir bug oluyor arkadaşlar. Bakın mesela Neredesin abi?
Enemy down.
1, 2.
Kill.
Selamünaleyküm. Ya sen beni nasıl öldürdün? Pink var. Aa, pink var. Pink. Normalde pinkim 40 olması lazım. Hayır. 66.
No mercy.
Ne yapıyor?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Şöyle. Alırsın. Hayırdır?
Dead.
Selamünaleyküm.
Clear.
Arap. Selamünaleyküm. İnşallah Arap'tır. Arapları öldürsem mutlu olurum.
Expired.
Yallah lan keltoş. Sen Türkleri mi öldüreceksin birader? He? Sen Türkleri mi öldüreceksin? Dur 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 dur.
Be careful. You're losing the game.
Dur.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ama arkadaşlar burayı saymayın. Ben yani gözümü kapatmıştım. Şaka yapıyorum. Yani ama bir Türk kadar güçlü olamam. Bakın şimdi direkt öldürüyorum.
Target down.
Niye baktın ki yere? Ne var yani? Sen orada ne yapıyorsun? Sen bana vurmuşsun değil mi? Dur dur. Ben bunu öldüreyim ondan sonra.
Red team victory.
Ya ama onu öldürseydim ondan sonra istediğin kadar beni öldür. Kaç leş? 16. Aynen. Bence iyi bir maçtı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha çok gelmesi için kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Güzel bir like atın ve kostümüm nasıl. Görüşmek üzere. Bye. Ve arkadaşlar beni ID'm bu Lite'da. Beni ekleyip oynayabiliriz. Bu. Beni eklerseniz oynayacağım. Söz veriyorum. İsteklerinizi kabul edip oynayacağım. Mobile arkadaşlar mobil oynuyor musunuz demişsiniz. Mobile ben önem vermiyorum. Lite'a önem veriyorum. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye bye. Dur dur. Niye çıktın oğlum?